Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta söz verdiğim üzere ev turu yapıyorum. Evime de hoş geldiniz diyelim o zaman. Direkt gezmeye başlayalım. Hemen kapının sağ ilk giriş kapısında çamaşır odam. Elektrik, internet ve tüm bağlantıların olduğu yer. Şu an açmayacağım. Buradan hemen tuvalet var. Ve şimdi de oturma odamıza geçiyoruz. Burası da oturma odamız. Salon ve e, mutfak bir arada. Veranda ve bahçe. Paletleri kendi el emeğimle yaptım. Burası da mutfağımız. Bizden önceki ev sahiplerinin yaptırdığı ama bizim de kendimizden bir şeyler kattığımız bir yer. Bir de merak ederseniz burada da kiler gibi kullandığımız bir dolap var. Şimdi de ikinci kata çıkalım. Burada da tam üç odamız var. Bir tanesi yatak odamız.
Hollanda'daki evler biraz küçük oluyor ama kullanışlı. Hemen yatak odamızın solunda giyinme odamız var. Burasını kendimiz yaptık. Dolapları kendi isteğimize göre yaptık. İlerleyen zamanlarda tekrar ev turu çekersem burasını biraz daha değiştireceğiz ve bu duvarı da masa, dolap türünde kombinasyon yapacağız. Yani alt tarafı full dolap, üst tarafı da full makyaj masası tarzında ama şimdilik bu şekilde. <laughs> Ve hemen yatak odamızın sağında da misafir odamız var. Casper Paşa. Burası en çok güneş alan odalardan biri. Sade tutmaya baktık burasını da. Ve hemen banyomuz var. Banyomuz da ufak ama işlevselliği bayağı güzel. Ve şimdi de Casper'ın odasını görelim. Casper'ın odasına, yani tavan katına geldik. Burası Casper'a özel. En güzel manzaralı yerini Casper Paşa kaptı. Ve en havadar yerini. Evet arkadaşlar, ev turumuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım memnun kalmışsınızdır videodan. Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ama ilk videolarım olduğundan dolayı büyük ihtimalle e, pürüzleri olacak. Sürçülisan ettiysem affola. Daha profesyonel olduğum günlere diyelim İnşallah. Bu videoyu kısa kesmek zorunda kaldım. Çünkü evin birçok eksiği var. Dayanamadım. Biraz erken çektim ev turunu. Ama ilerleyen zamanlarda eksiklerim bittikten sonra tekrar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü her odada en az bir eksik var. Birçok e, değişiklik yapacağız evde. Bu en kaba bitmiş haliydi. Ama çok şükür şu ana kadar e, bayağı iyi gittik. Anneannemin e, her zaman söylediği bir laf vardır. Her şey tam dört dörtlük olamaz. Bir yerde bir şeyi eksik bırakmak zorundasın. Çünkü dört dörtlük olduğunda dünyanın düzeni bu. Dört dörtlük olanın da başka problemleri çıkabiliyor. O yüzden bir şeyler eksik olduğu için hiç sorun etmiyorum.
Çünkü sağlıktan ötesi her şey yalan. İlk videom olduğundan dolayı biraz fazla donuk ve biraz fazla az konuşmuş olabilirim. Affınıza <laughs> sığınıyorum tekrardan. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hatta tadilatları birlikte bile yapabiliriz. O yüzden takipte kalın derim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.